Hak'tan haber verenlere, salat salam edenlere, Hak aşkına düşenlere Muhammed'in selamı var. Hak aşkına düşenlere Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Hay. Tecelli hak bilenlere, gözden yaşı dökenlere, Yaradana gidenlere Muhammed'in selamı var. Yaradana gidenlere Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Hay. Sırrı Kur'an okuyana, kalben nakşı dokuyana, yokluk şehrine girene Muhammed'in selamı var. Yokluk şehrine girene Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Hay. Yolcu olan hak yolunda, girip erenler koluna, zikreden bütün canlara Muhammed'in selamı var. Zikreden bütün canlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Muhammed'in selamı var. Hay.
İslam derdi çekenlere, nesini gem vuranlara, cehnet odundan geçene Muhammed'in selamı var. Cehlet odundan geçene Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Muhammed'in selamı var. Hay. Hak aşkına düşkünlere, kalpbasını silenlere, adab erkan bilenlere Muhammed'in selamı var. Adab erkan bilenlere Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Muhammed'in selamı var. Hay. Hali böyle müjde haber, muhabbet masiva keser. Cümle aşık ona gider, Muhammed'in selamı var. Cümle aşık ona gider, Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Dili esma çekenlere, kalbi zikir edenlere, sünnetini tutanlara Muhammed'in selamı var. Muhammed'in selamı var.